Neler olacak bakalım.
Ya işte güzel bir parti bekliyorum ben.
Aa, ne işiniz var sizin burada?
Ha Bora çağırdı. Meltem'in doğum günüymüş. Nerede o? Bora nerede?
Bilmiyorum, yukarıdadır.
Ha yukarıda. İyi, ben o zaman bu indiğim merdiveni tekrar çıkayım şimdi. Hadi bakalım.
Kankaların gülü. Ne yapıyorsun?
Kızım görüyor musun? Adam baya baya şirketine sızan ajana doğum günü partisi yapıyor. Beni dinlemedi bile. İnandıramadım ajan olduğuna. Ah ah. Bir de gidip mankenlik yaptım onun için.
Kanka bir dur bakalım. Belki aklında başka bir şey vardır onun.
Ne gibi bir şey?
Ne bileyim. Belki başka bir şey düşünüyordur. Ha?
Evet evet. Ne düşündüğü belli.
Ajan seviyor adam. Ay saçmalama.
Fantezi kız. Baya fantezi. Hediye aldı ona. Kesin mücevherat.
Ada, bir gelsene sen benimle.
Yok Tuğçe Hanım yok. Bir yere gelmem ben. Koy verin gitsin artık, bitti.
Nereye koy vereyim gitsin ya? Meltem'in kazanmasına izin mi vereceğiz?
Tuğçe Hanım zaten kaybettik. Görmüyor musunuz? Parti var şu an. Birazdan parti başlıyor. Gideyim de hazırlanayım. Kaybetmiş olabiliriz. Ama onurumuzu da kaybedelim.
Aralarından su sızmıyor. Görüyor musun? Pik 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 konuşuyorlar. Ben dedim size.
Yani resmen kızın doğum günü için Bora Bey evde özel hazırlık yaptı. Daha ne olsun Zafer Bey?
Durun canım. Öyle kendimizi karartmayalım hemen. Henüz hiçbir şey belli değil.
Yok yok, her şey belli ortada. Ben zaten o Meltem'i gördüğümde Bora Bey'e kancayı takacağını anlamıştım. Hissederim ben çünkü.
Pis hain.
Aslan. Ha. Ne diyorsun, ne haini?
Yok öyle hain hain bakıyordu da ondan öyle dedim canım benim. Ben öyle şey der miyim nane şekerim, Allah Allah.
Bora sonunda doğru yolu buldu.
Buldu buldu. Bu malumun ilanı resmen Belma Hanımcığım. Yani birazdan el ele tutuşurlarsa hiç şaşırmayın bence.
Ay, hadi inşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Rüzgar.
Rüzgar, senin ne işin var burada?
Bora çağırdı geldim. Ya mahsuru mu var?
Sürekli dibimde olmanın bir mahsuru var evet.
Tuğçe yeter. Bak gerçekten yeter. Bendeki de sabır artık yeter. Tamam?
Ne bu tavırlar falan ya Allah Allah.
Aa, vallahi Rüzgar Bey de gelmiş. Rüzgar Bey siz nereden çıktınız ya? Siz de mi davetliydiniz Rüzgar Bey? Ben size bir şey soracağım. Ben bu ara fotoğrafçılığa çok merak saldım. Her yere fotoğrafını çekmek istiyorum ama aklımda birkaç takılan böyle birkaç soru var. Beni bir aydın. Tuğçe Hanım birkaç soru sorsam sizin için bir mahsuru yok değil mi?
Buyurun lütfen. Tepe tepe kullanabilirsiniz.
Gel bakayım.
Al, al.
Yasemin teyze bir işi karıştırıyor.
Ne iş karıştıracak canım?
Şişt, bana bak. İster misin sana ben böyle bir tavsiye vereyim, sana yardım edeyim adayı ikna etme konusunda? Ha? İster misin?
Hangi konuda?
Hangi konuda olacak? <laughs> Evlilik konusunda tabii ki hangi konuda olacak? <laughs> Ben diyorum ki bir büyüğünüz olarak sizin elinizden tutsam, size yol göstersem, adayı evlilik konusunda ikna etsem diyorum ben.
Yasemin ablacığım, bu arada abla diyebilirim değil mi? Sıkıntı yok. Ben ne kadar minnettar kalırım anlatamam.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
İşte o zoom lensler konusunda bir aydınlanma yaşadım ben şu an.
Evet onlar böyle...
Önemli fotoğrafçı.
Yer misin? Yeme.
Yok, yemem.
Sen çok güzel.
Ne olurdu bana inansaydınız? Ne kaybederdiniz ki? Bir kere ya. Sadece bir kere haklı olabilirsin Ada deseydiniz. Şimdi sadece siz mi kaybettiniz?
Aa, <laughs> pasta da geldi. <laughs> Geldi, gel hayatım gel. Tatlım geç geç. Canım bak.
Evet. Herkes beni dinleyebilir mi? Abi. Anneciğim, babacığım, sevgili dostlarımız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beni ve Meltem'i yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim.
Ay hadi inşallah.
Ya. Ya.
Meltem hayatıma, yani hayatımıza çok hızlı bir giriş yaptı. İyi ki de yaptı. Evet.
Ah, gül gibi çocuk gitti, gül gibi çocuk gitti, görüyor musun?
Benim hayatta önem verdiğim tek şey dürüstlük. Bunu beni tanıyan herkes çok iyi bilir. Meltem sağ olsun şirketimize geldiği günden beri bana çok dürüst davrandı. Evet. Meltemciğim, bu hediyem sana. Biliyorsun ki bizim işimiz yazmak. Eğer sen de istersen, arzu edersen senin de yazmanı isterim. Bu kalem sana. Eski tecrübelerinle şirketimize katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu kadarı da fazla ama yani.
Bence de.
Benim kalemim o.
Umarım dolma kalemini beğenmişsindir Meltem.
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Bora Bey, bana bir müsaade eder misiniz?
Ne için müsaade edeceğim Ada?
Bir edin.
Buyur.
Ne oluyor ya?
Meltem. Ver o kalemi. Gel canım, gel canım, gel canım, gel canım sen.
Ada.
Gel canım sen.
Ada.
Sen gel canım sen.
Ada. Ada.
Gel bakayım.
Ne yapıyorsun?
Fırdaşma, oynaşma, vururum suratına.
Arada biraz vur.
Bakın, boya.
Boya mı?
Bakın.
Boya.
Bakın.
Boya. Bunun alerjisi boya.
Cin göz cin göz maşallah.
Bu o kadar yalancı ki. Aynı zamanda ajan.
Ajan mı? Aa. Bu kızın Amerika'ya gittiği de döndüğü de yalan. Bora.
Yalan.
Yalan.
Yalanmış.
Yalan.
Yalan. Bora Bey, Bora Bey demiştim size işte. Ajan bu kız bana inanmadınız siz gördünüz. Gördünüz değil mi? Sen var ya sen.
Ada.
Sana tüküreyim ya sana.
Ada. Ada tamam yeter.
Yeter
tamam yeter.
Ben adayı bir al bir adayı.
Yeter. Tamam yeter. Biliyorum. Meltem'in ajan olduğunu biliyorum.
Ne?
Meltem. Bütün gerçekleri açıklamak ister misin? Hadi.
Rezil.
Söyledikleri her şey doğru. Çok özür dilerim. Belma teyze. Keşke böyle olmasaydı ama yapmak zorundaydım.
Ne? Ne özrü? Ne? Ben anlamadım. Ne oluyor şu an?
Anne.
Bir dakika.
Nergis ajan dedi, ben gidiyorum.
Ay
Allah
Benim tansiyonum düşüyor, bana bir şey ajan Ben gidiyorum.
Ay bir şey olmasın. Geçti aşkım.
Kusura bakma.
Tamam Meltem. Gidebilirsin.
Ada, özür dilerim.
Bora Bey siz Meltem'in ajan olduğunu biliyordunuz.
Evet, Ada.
Ve gitmesine izin veriyorsunuz öyle mi?
Evet. Ada izin veriyorum.
Neden?
Yine ne güzel bir ekip olarak çözdük bu işi değil mi?
Tuğçe, bize biraz müsaade eder misin? Ada ile konuşmam lazım. Hadi Ada, yürü.
Bora Bey.
Yürü dedim Ada.
Tamam Aslan, geçti artık.
Biliyordunuz yani öyle mi?
Evet dedim ya Ada.
Peki neden gitmesine izin verdiniz?
Gitmesine izin verdim. Çünkü onu affetmem için makul sebepleri vardır diyelim.
Neymiş onlar?
Bora, gerçekten anlattığım gibi babam çok hasta ve 750 bin lira gerekiyor.
Meltem, kendine daha iyi bir yalan mı bulsun acaba? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Babacığım, nasılsın?
Ağrım var ama iyiyim kızım. Parayı bulabildin mi, ne yaptın?
Para tamam. Para tamam amcacığım. Hatırladın mı beni? Yazlıktan Bora ben.
Yazlıktaki Zafer amcanın oğlu var ya baba. Tamam baba, sen dinlen. Ben seni arayacağım.
Tamam kızım.
Sahiden verecek misin?
Vereceğim tabii. Vereceğim.
Son bir şey daha isteyebilir miyim senden? Hakkım yok biliyorum ama kimseye söylemesen olur mu?
İzin ver o da bana kalsın.
Peki, peki tamam. Sizde kalsın o. Ama benim size bir sorum var. Siz her şeyi madem biliyordunuz, bunca tatavaya ne gerek vardı? Meltem'e bir şey mi anlatmaya çalıştınız? Neydi o?
Konu Meltem değildi Ada. Hiçbir zaman da Meltem olmadı.
Kimdi peki?
Sendin Ada. Konu sadece sendin.
Ben mi?
Evet sen.
Nasıl yani?
Bir kere yalan söyledin mi? Bir daha sana kimse inanmaz.
Siz bunu göstermek için mi yaptınız bunca şeyi?
Evet.
Hayır Bora Bey. Siz bana doğru söylemenin kıymetini göstermeye çalışmadınız. Siz benden intikam aldınız. Ben size üniversite mezunuyum diyerek bir yalan söyledim, evet. Bunun pişmanlığını yaşadım, hala daha yaşıyorum ama siz şirketinizi batırmaya gelen birini, bir suçluyu neredeyse güle oynaya uğurluyorsunuz. Beni de yerden yere vuruyorsunuz. Neden? Ne yaptım ben size? Daha ne yapmamı bekliyorsunuz benden? Pişman olmamamı mı? Oldum. Özür dilememi istiyorsun? Diledim. Ayaklarınıza mı kapanayım?
Ada bu kalem Meltem'in değil, tamam mı? Bu kalem başka kimsenin değil. Anladın mı? Bu kalem senin Ada.
Size yalan söylediği için güvenmediğiniz birine, haklı olduğunu anladığınız halde kılınızı kıpırdatmadığınız birine kaleminizi vermeyin Bora Bey. Çünkü ya mürekkebinizi kurutur ya da umudunuzu.
Siz bana kalem vermediniz Bora Bey. Siz benim kalemimi kırdınız. Kırdığınız sadece kalem mi? Onu da bilemiyorum.
Ada!
Ben kendim bildiğim bileli bir kalemim vardı. Sizin verdiğiniz kalem kadar değerli olmayabilir ama vardı. Ben yazı yazmaya sizin kaleminizle başlamadım Bora Bey. O yüzden devam etmek için sizin kaleminize ihtiyacım yok.
Ada! Ada!
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.